İslam geleneğinde üç aylar olarak bilinen Recep, Şaban ve Ramazan ayları bir manevi arınma, vicdani muhasebe ve ruhsal yenilenme dönemidir. Bu aylar, gündelik hayatın koşturmacasından sıyrılıp iç dünyaya dönmek ve toplumsal dayanışmayı artırmak için bir fırsat olarak görülür. İşte bu mübarek dönemin temel önemi ve aylara göre anlamları. bir. Manevi bir yeniden başlat, reset dönemi. Modern hayatın hızı, dijital gürültü ve dünya telaşı insan ruhunu yorar. Üç aylar, kişinin kendi içine dönmesi, hayat amacını sorgulaması ve hatalarından arınması için verilmiş yıllık bir mola gibidir. Bu dönemde yapılan dualar ve tutulan oruçlar sadece dini birer vecibe değil, aynı zamanda zihinsel bir detoks ve ruhsal bir arınma vesilesidir. iki. Adım Adım Tekamül. Üç Aşama. İslam alimleri bu üç ayı birbirini tamamlayan bir bütün olarak nitelendirir. Recep, Ekim ayı, tohumun kalbe ekildiği aydır. Allah'ın ayı olarak nitelendirilen Recep, bir temizlik ayıdır. Kötü alışkanlıkları terk etmek, öfkeyi kontrol altına almak ve kalbi kin, nefret gibi duygulardan arındırmak bu ayın esas görevleridir. Regaip, isteklerin Allah'a yöneltilmesi ve Miraç geceleri bu ayın kapılarını açar. Şaban, Sulama Ayı. Peygamberin ayı olarak bilinir. Recep ayında ekilen niyet ve ibadet tohumlarının sevgi, şefkat ve süreklilikle sulandığı dönemdir. Bu ay bir köprü görevi görür. Berat Kandili, kişinin geçmiş yüklerinden kurtulup gelecek yılı için temiz bir sayfa açma umudunu simgeler. Ramazan, Hasat Ayı. Ümmetin ayıdır. Üç aylık hazırlığın meyvelerinin toplandığı zirve noktasıdır. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği, Kadir Gecesi gibi bin aydan daha hayırlı bir zaman dilimini barındıran bu ayda, nefis terbiyesi, toplumsal dayanışma yani paylaşma ve mutlak bir ruhsal uyanış yaşanır. üç. Kandillerle gelen kozmik duraklar. Üç ayların içerisinde yer alan kandil geceleri birer manevi enerji merkezidir. Regaip, rahmetin bolca yağacağına inanılan başlangıçtır. Miraç, insanın bedensel sınırlarından sıyrılıp ruhsal derinliğe ulaşmasını simgeler. Berat, kendi kaderi üzerine düşünme ve bağışlanma dileme vaktidir. Kadir Gecesi, insanlık tarihinin en büyük hidayet rehberi olan Kur'an'ın yeryüzüne inişini kutlandığı, varoluşun anlam kazandığı gecedir. dört. Sosyal ve toplumsal boyut.
Üç aylar toplumsal barışın en güçlü olduğu dönemdir. Paylaşmanın, zakat, fitre, sadakanın artmasıyla birlikte sosyal adalet güçlenir. Küskünlükler giderilir, komşuluk ve akrabalık bağları tazelenir. İftar sofraları, zenginle fakirin, gençle yaşlının aynı dua etrafında birleştiği kolektif bir sevgi alanına dönüşür. beş. Metaforik bir bakış. Ruhun mevsimleri. Kışın ardından gelen bahar nasıl doğayı canlandırıyorsa, üç aylar da bir manevi bahar mevsimidir. Recep'te hazırlık başlar, Şaban'da hareketlilik artar, Ramazan'da ise tam bir çiçeklenme ve meyve verme hali yaşanır. Bu dönemi dolu dolu geçiren bir kişi, bayramla birlikte adeta yeniden doğmuş bir bilinçle normal yaşantısına döner.